Sen beni sevmezsin. Ne diye verdin altınını?
Çalayır diye bir küne başı varmış. Saltuk altını çok sever dedi. Satın alır mıyız bir bak, adama dene. Sarayda bize bağlanacak kim varsa hepsini. Yavaş yavaş. Tamam mı?
Doğru. Ben seni sevmezdim. Ama o dağda kaldı. Düşman sarayındaysak benim Dağlı'dan başka dostum yoktur.
Ben seni yanlış bilmişim. Sağ ol. E haydi karnınızı doyurun madem. Ben de şu farelerin çıktığı yeri bulayım. Sen beni yibek sıçanından kurtardın. Ben de seni minik sıçanlardan kurtarayım. Ha. Demek buradan çıkarsınız. Ne? Akkız ne oldu? Fare sıçradı yüzüme.
Kızlar uyuyunca buraya gel. Ben taşları çıkartırım. Sonra birlikte tünelin sonunu kazmaya gideriz. Belki birkaç ay sürer ama sonunda...
Gerek kalmadı. Çolpan Han kurtarmalığımızı ödeyip alacak bizi yarın.
Öyle mi? Yani yarın gidersin.
Ama sana üzülürüm Batuga Tekin'im. Ben giderim. Sen bu tamahda kalacaksın.
Ne zaman yay çekecek kadar iyileşeceğim?
Ne yapacaksın? Göksaray'a ok mu atacaksın?
Kızları kurtarmak için gerekirse tepelerine ok olur yağarım. Kızı ben alamadım. Saray aldı.
Börte, sen burada kal.
Kalan ocaklarımı yıkmaya gelirsin albız. Ben zaten sana gelirdim. Ne sabırsızlanırsın.
Yanımdakiler Kaya'nın sadık gökmenleri düşmanımmış gibi davran.
Bırak beni. Gök köpeği.
Abartma. Alpagu Han'ı vuran okçuyu saklamak suçundan yargılanacaksın. Eğer suçlu bulunursan başın vurulacak. Suçsuzsan esirlerine fidye ödeyip o bana dönersin.
İzin ver de yanıma altın alayım.
Yasavulum, güvenli değildir. Siz girmeseniz.
Gökmenler!
Tünel kazıp kaçacak halim yok herhalde. Dağ otağına gökben sokmam.
Otağın girişinde bekleyin.
Ne yapacağız?
Akkız'ın çapuladığı altınları çıkar.
Kızları geri mi alacağız? Ya suçlu bulunursan?
Hanım, ben de geleyim.
Yaralısın.
Olsun. Seni yalnız göndermek kanıma dokunur.
Bana bir şey olmayacak, merak etme.
Söz mü? Dağ kızlarını Gök Sarayı'ndan alıp gelecek misin?
Kızları iyi olacak. Merak etme.
Haydi.